İlk olarak, kurumunuzun internet ortamındaki zayıf noktalarını keşfetmek amacıyla gerçekleştirdiğimiz dış sızma testine bir göz atalım. Bu test, kurumunuzun dış ağ güvenliğini en üst düzeye çıkarmayı hedefler. Dış dünyaya açık olan web servislerinizin güvenliğini test etmek için DDoS hizmetini kullanıyoruz. Bu hizmetle, hedefe farklı yöntemlerle çok fazla paket göndererek sistemde olası kesintileri ve güvenlik zafiyetlerini tespit ediyoruz. İç sızma testi hizmeti ile kurumunuzun yerel ağındaki mevcut zafiyetleri ortaya çıkarmak ve iç ağ güvenliğini güçlendirmek amacıyla gerçekleştiriyoruz. Kurumunuzun kablosuz ağlarına yönelik gerçekleştirdiğimiz sızma testleri ile zayıf parola kullanımı, kaba kuvvet saldırıları gibi çeşitli yöntemlerle güvenlik açıklarını tespit ediyoruz. VoIP sistemlerinizin güvenliğini sağlamak adına özel olarak tasarlanmış VoIP sızma testi ile sisteminizdeki kimlik doğrulama ve yetkilendirme mekanizmalarını test ediyoruz. Uygulamalarınızın güvenliğini ön planda tutmak için yayınlanmadan önce yapılan kod analizi testlerini inceliyoruz. Bu sayede uygulamalarınızın güvenli protokollerle iletişim kurup kurmadığını ve varsa zafiyetleri belirleyebiliyoruz. Mobil uygulamalarınızın güvenliği bizim için önemli. Ham kodlar üzerinde ve canlı versiyonlarda gerçekleştirilen testlerle potansiyel zafiyetleri tespit ediyoruz. Son olarak çalışanlarınızın bilgi güvenliği farkındalığını ölçmek amacıyla sahte e-posta ve web sitesi testlerini içeren sosyal mühendislik oltalama testleri hizmetleri sunuyoruz. Uluslararası geçerliliği olan sertifikasyonlarımız ve uzman ekibimiz ile iki bin yirmi dört yılında da sızma testi hizmetlerimiz ile yanınızdayız.